Herkese merhaba. Bu video biz eğer e, pozitif ya da aydınlık tekamül yolunda yol almayı seçtiysek, nötr tekamül yoluna ait bazı programlar bizim alanımızda durdurucu etki yaratabiliyor. Ee, hani sevgi paylaşma alanınızı durdurabiliyor nötr olabilmek. Daha önceden yaşamınızda kullanmanız gereken iletişim esnasında ya da diğer insanlarla etkileşim esnasında kullandığınız ve o zaman size fayda sağlayan nötr programlar olmuş olabilir. Artık pozitife ya da aydınlığa geçtikten sonra o programlar sizin frekansınızı durdurucu etki yaratabiliyor. O yüzden de bu meditasyonun kaydını yapacağım. Özellikle e, affetme çalışmalarında eğer siz affettiğiniz kişilere karşı kendi alanınızı nötr de tutmayı seçtiyseniz, onlara sevgi, onlarla sevgi paylaşmanızın alanını kapattıysanız ya da herhangi sevdiğiniz birini cezalandırmak adına onu ona nötr olmayı seçmiş olabilirsiniz. Hani nötrde duygu yoğunluğu çok daha hani az. Yani onu denge merkezi gibi görebilirsiniz. İşte nasıl ki e, matematikte bizim eksen çiziyorduk, işte y ekseni ve x ekseni. Her ikisinin artı ve eksi tarafları vardı. Bir de e, her ikisinin kesişim noktası olan sıfır noktası vardı. İşte nötr alan bu sıfır noktası. Yani sizin hiçbir e, pozitif duyguyu arttıramadığınız ya da e, nötr, e, negatif olan duyguyu da aslında arttıramadığınız bir alan. E, burada bizim eğer dediğim gibi konuşmanın başında yolumuzu pozitife ya da aydınlığa, aydınlık tekamül yoluna dönüştürdüysek, işte o nötr sıfır noktası bizim için e, yavaşlatıcı bir etki oluyor. Çünkü biz bir şeyleri, özellikle sevgiyi ve ışığı bu dünyada arttırmayı seçmiş oluyoruz. Pozitif ya da aydınlık tekamül yolunu seçtiğimizde ya da aşkı arttırmayı seçiyoruz. Ama bu nötr alan bizi e, hiçlik noktası gibi, yani hiçlik noktası değil aslında, hiçlik aşk boyutunda olan bir boyut. Hani doğru tanımlamaya çalışıyorum ama doğruyu da tam tanımlayamıyorum. Hani yok, hiçbir şeyin yok olduğu bir şey durum olmuş oluyor. Ama dediğim gibi biz bu dünyada eğer pozitifi ya da aydınlığı seçiyorsak Işığı, sevgiyi, aşkı arttırma odağındayız ve bu nötr alanda da bunu arttıramayız. İşte yaşamımız içerisinde dediğim gibi kendimizi koruyabilmek adına ya da diğer insanlarla etkileşimimizde onları ve kendimizi korumak adına bu programları ortaya çıkarmış olabiliriz. Şu an zaten bizim yaşam planımızda özgür irade seçimlerimizle yapmış olduğumuz seçimler doğrultusunda kapanması gereken nötr programlar kapatılacak bu meditasyonda. Ee, hani her özgür seç, özgür irade seçimi sonrasında bu meditasyonu tekrar dinleyip orada eğer kalan bir nötr alanınız varsa önceden sizin ruhsal planınız için gerekli olabilecek ya da özgür irade seçiminizden dolayı sizi rahatlatabilecek bir alan mevcut olabilir. Dediğim gibi yapmış olduğunuz başka daha pozitife yönelik bir özgür irade seçimi yaptıysanız artık o eski yapmış olduğunuz nötr programlar sizi e, ilerletmeyecektir. Sizin için durdurucu olacaktır. O yüzden e, arzu ederseniz bu meditasyonu yapabilirsiniz. Benim e, kaybolabildiğim bir alanmış nötr tekamül yolundaki bazı alanlar. E, orada yönümü kaybedebiliyorum, yolumu kaybedebiliyorum ya da sıkışıp kalabiliyorum. İşte o sıkışmaların olmaması, her şeyin akışta olabilmesi adına bu meditasyonu arzu ederseniz yapabilirsiniz. Eğer pozitif tekamül yolunu seçerseniz onun bir denge merkezi var. Eğer aydınlık tekamül yolunu seçerseniz onun başka bir denge merkezi var. Tabii ki diğer tekamül yolları için de muhtemelen aynı denge alanları vardır ama benim görmeye izinli olduğum alanlar değil. Ben sadece pozitifi ve aydınlık tekamül yolunu görebiliyorum. O yüzden denge merkezinizi, tekamül yolunuzu değiştirdiğinizde seçtiğim tekamül yoluyla uygun yeni denge merkezi alanımda aktif olsun niyetini yapın. Yani şu an belki pozitif tekamül yolundasınızdır. Bundan sonra kendinizi hazır hissettiğinizde aydınlık tekamül yoluna geçeceksinizdir. Aydınlık tekamül yoluna geçtiğinizde o zaman bu niyeti yapabilirsiniz. Ee, kendi alanınızdaki dengeyi kendi ruhsal gerçekliğinize göre tanımlayın. Yani dünyada yaşayan diğer insanlara bakıp onları referans alarak onların e, referans noktası olan denge merkezlerini kendinize denge merkezi olarak belirlemeyin. Birazcık karışık bir cümle oldu. Şöyle ifade edeyim daha basitleştirerek. Her insanın farklı bir tekamül yolu var ve bu seçmiş olduğu tekamül yolundan dolayı onun yaşam merkezindeki denge alanı farklı. Ve siz belki Ee, onu ruhsal olarak öğretmen seçmişsinizdir ya da dünyasal boyutta öğretmeninizdir, hocanızdır kariyer alanınızdan dolayı. Siz o insanın denge merkezini kendi denge merkezini saymış olabilirsiniz. Ee, hani bu artık özgürleşmeniz gereken bir alan. Sizin kendi varoluşunuzda siz birey olarak kendi denge merkezinizi kendi ruhsal gerçekliğinize göre merkezlemelisiniz. Yoksa bu sizin frekansınızı karmaşık hale getirir. Çünkü sizin ruhunuz, sizi olmanız gereken hani frekansınız belki ruhsal olarak bu boyuttur. Bu alan sizin denge merkezinizdir. Ama siz insanlık planında herhangi bir sebepten dolayı kendinize denge merkezini bu alan seçtinizse ruhunuz sizi sürekli olarak sizin bu seçmiş olduğunuz denge merkezinden şuraya çıkarmaya çalışacak. Siz buraya, buranın kendi merkeziniz olduğunu algılamadığınız için eyvah şu an yanlış bir yerdeyim deyip tekrar buraya getirmeye çalışacaksınız. Yani böyle böyle bir gidiş geliş olacak ve bu sizi çok yoracak. Ben bunu kendim yani diğer insanların yolunu kolaylaştırabilmek adına kendimde böyle bir alan yaratmışım. Eğer siz de herhangi bir sebepten dolayı kendinizde böyle bir alan yarattıysanız bu ruhsal olarak size ya da hizmet ettiğiniz diğer insanlara hizmet etmeyen bir bilinç alanı aslında. Bunu özgür iradenizle sizin fark edip kendi denge merkezinize kendinizi e, dengelemeyi seçmeniz gerekiyor. Bunu talep etmeniz gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olayım. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendi tekamül yolunuzda dengeli, harika günler diliyorum size. Hoşça kalın.